Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Kendimizi yine dışarı attık bugün.
Evet.
İstanbul'da yaz gelmese de.
Hava güzel.
Hava güzel ama daha yaz gelmedi hocam. Biz bunu çekerken kaç Haziran'dayız biz?
Daha yağ gelmedi.
21 Haziran.
Dün bir haber dinledim. Artık resmi olarak mevsimlerin kaydırılması düşünülüyormuş. Yani Haziran'ı bahara kaydırıp Temmuz, Ağustos, Eylül olarak yaz belki ilerleyen dönemlerde o şekilde kabul edilebilirmiş.
Mantıklı olur hocam. Birkaç yıldır çok net hissediliyor ama bu da.
Evet.
Birkaç yıldır. Ama bu net bu yıl en bariz bu yıl herhalde.
Evet.
Yani benim hissettiğim öyle, bilmiyorum sizde de öyle mi de.
Öyle öyle yani geç geliyor ve geç gidiyor yani Eylül falan sıcak oluyor bayağı.
Geç gelin. Aynen artık kağıt üzerinde değişecek yani.
Evet.
Onu ben görmemiştim. Ben haberciyim aslında <laughs> bir yerde de.
Yani dün arabadayken bir haber kanalında dinledim. Öyle bir fikir varmış.
Makul olur hocam, mantıklı olur öyle bir şey. Biz de hocam bu hoş havada, en azından sıcak olmayan ama güzel bir hava bizim için. Güzel bir konu siz belirlediniz bu sefer. Deri.
Ben deriyi konuşalım dedim, evet.
Evet.
Yani deri bizim için en önemli şeylerden, hatta belki de en önemlisi diyebiliriz bir burun için.
Evet. Şimdi hocam iki tip deri tipi var ya, sizi hiç buradan kaldırmadan arda arda iki video çekeceğiz. Bir ince deri, bir kalın deri.
Tamam.
İlk olarak kalın derililerden başlayalım diyorum. Kalın derili olmak nedir hocam? Yani bir deriye kalın demek.
Şimdi şöyle başlayayım. Biz bu yani işe ilk başladığımız zamanlarda, genelde hep ilk başlayanlarda da öyle olur. Bir işte hastayı, bir burnu gördüğümüzde ilk şeye bakardık hep. Hani kemeri var mı? Ne kadar? Büyük mü, küçük mü? İşte burun ucu nasıl falan filan. Genelde bunlara bakın. İşte burun ucu düşük, kemeri var falan. Hani deriye çok dikkat etmezdik ama daha sonra gördük ve anladık ki aslında hani kemer falan filan bir şekilde hallediliyor. Hani ama en önemli şey deri. Ameliyat sonucunu da etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi derinin kalınlığı ve derinin kalitesi. Çünkü siz içeride ne yaparsanız yapın, birinin yüzüne baktığınız zaman onun içindeki kemiği, kıkırdağı görmüyorsunuz. Yani deriyi görüyorsunuz. Yaptığınız iş deriye yansıyor ve hani burnun güzelliği olup olmamasını aslında birazcık da deri de belirliyor. Yani büyük kısmını o belirliyor.
Biz bu peki kalın deriyi nasıl anlıyoruz? Mesela ben yani böyle bir şey var mıdır? Yani kişi kendisi anlayabilir.
Yani anlaşılır tabii, yani kalın deri hani özellikle şu bizim supratip dediğimiz, yani burnun alt 1/2 kısmındaki şu deri zaten normalde de daha kalındır. Hani şu üst kısımdaki deriye göre, ama bazı kişilerde yapısal olarak buradaki deri iyice kalın, böyle hani ellediğiniz zaman böyle hakikaten elinizi iki parmağınızın arasını doldurur yani. Çoğu hasta zaten bunun farkında da oluyor. Birazcık bunu araştırırsa, hatta görse, işte burun kanatları genellikle çok etli olur. Şu yan kısımlar etli ve kalın olur. Burun birazcık geniş gözükür. Yani iyice ellemeye gerek yok. Hani bakarken bile anlamak zaten mümkün.
Ha, ben elleyince anlıyorum. Bakarken anlamıyorum ama elleyince diyorum ki evet, ben kalın deriliyim.
Evet. Evet.
Peki hocam bunun ameliyata etkisi ne oluyor? Mesela kalın derili olmak bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır?
Yani kalın derinin hem avantajı da var hem dezavantajı da var.
Nasıl bir fark yaratıyor ameliyat?
Avantajı şu, kalın deri sonuçta bir kalın bir örtü gibi kemiği ve kıkırdağı örtüyor. Dolayısıyla hani orada oluşabilecek ufak tefek böyle pürüzleri, ufak tefek böyle Geçişlerdeki işte asimetrileri falan göstermez. Yani şöyle düşün mesela, bir pike, yazın kullandığımız ince pikenin altına bir masa tenisi topunu koysan düz yatağın altına, o oradan gözükür, kendini belli eder. Ama bir yorganın altına koysan masa tenisi topunu, onun orada olduğunu anlayamazsın. Böyle bir şey.
Evet. Güzel bir örnek oldu. Net bir örnek oldu.
Evet.
<laughs> Peki hocam, dezavantajı ne oluyor?
Avantajı bu bizim için daha çok. Dezavantajı da şekil vermek. Yani kalın deriye şekil vermek çok zordur. Yani siz kıkırdakla uğraşırsınız, uğraşırsınız ama onu kapattığınız zaman deriyi, onu deriye yansıtmak zordur. Biraz deriyi germek gerekir ve burnu çok fazla küçültemezsiniz. Çünkü bu sefer deri fazlalığı oluşuyor. İlerleyen dönemlerde cildin de ağırlığıyla beraber o deri gelip burun ucunda toplanabiliyor. Dolayısıyla biz hani kalın derili burunlarda çok fazla küçültme yapmayız. Mümkün olduğu kadar deriyi gergin dursun isteriz. Toplanmasın, hareket etmesin. Yani böyle bir germek isteriz yani deriyi. İyice otursun diye iskelete. Şekil vermek zordur kalın deriye.
Peki bunun hocam iyileşmeye bir etkisi oluyor mu kalın deri ya da?
Yani kalın deri tabii kalın olduğu için daha fazla su tutuyor. Sünger örneğini daha önce vermiştim. Diğer videolarımızın bir tanesinde var.
Evet.
Bir tane işte bulaşık süngeri gibi bir şey düşün. Biri ince olsun, biri kalın olsun. O kalın olan daha fazla miktarda su çeker, su tutar. Onun da boşalması, deriden atılması daha uzun zaman alır. Dolayısıyla kalın derili hastalar ameliyattan sonraki ilk birkaç ay burunlarını daha büyük, şiş, ödemli hissederler, görürler. Bunu da mutlaka ameliyattan önce hastalara söyleriz. Yani bakın böyle böyle bir durum, sizin deriniz kalın, bunun inmesi zaman alacak. Bilginiz olsun bu konuda ilk birkaç ay boyunca özellikle burun ucunuz size daha şiş gözükebilir. Biraz zaman ve sabıra ihtiyaç var burada.
Kalın deride.
Evet.
Hocam peki şimdi mesela ben de ameliyat oldum. Mesela burnumu ellediğimde dışarıdan görünmese de içeride böyle bir kemik mi diyeyim, kıkırdak mı? Böyle elime böyle düzensiz böyle bir şeyler geliyor. Yani bir şeyler var ama dışarıdan da bir şey görünmüyor.
Gelir. Evet. Yani şöyle tabii orada biz kemik işlemi yapıyoruz. Yani kemikler kesiliyor, törpüleniyor, yan tarafta kemikler kesiliyor tekrar çatıyı kapatmak için. Orada çok küçük böyle 1-2 milimetrelik çıkıntılar, girintiler ele gelebilir. Çoğu burunlarda bu olabilir yani var. Önemli olan bunun görüntüye yansıyıp yansımaması önemli. Görüntüye yansımadığı takdirde herhangi bir sıkıntı yok. Kalın deride hatta bu çok ele de gelmez yani. İnce derilerde daha çok ele gelir. Kalın derinin avantajı o. Yani kalın derisi elleseniz bile çoğu zaman çok böyle ciddi anlamda bir şey hissetmezsiniz. Çünkü aradaki bariyer deri kalındır.
Ben tam şurada böyle bir bağlantı noktası mı oluyor hocam? Şu,
Var tabii, çok geçişler var burunda yani. Bir burun kökünden buruna geçiş var. Burunun kemik kısmından kıkırdak kısmına geçiş var. Aynı şekilde yine yanlarda kemik kısmından kıkırdak kısmına geçiş var. Komplike bir anatomidir burun anatomisi. Çok basit bir anatomi değildir. Dolayısıyla hani o geçişler bazen kendini belli eder ama önemli olan dışa, yani görüntüye yansıyan bir şey var mı yok mu?
çünkü çok takılıyoruz hocam. Özellikle ilk ameliyat olduk. İşte buna da dokunmaya başladığımızda aa şurada şu elime şu geldi, burada bu geldi.
Evet. Evet, evet.
Bunlar dışarıya yansımıyorsa.
Yansımıyorsa ya da hani hakikaten böyle hani çok ciddi anlamda bir çıkıntı falan bir şey yoksa hastaya da bir sıkıntı yaratmaz.
Yani hocam 3 maddede şunu özetleyebilir miyiz? Kalın deriliysek bir ödem geç atar.
Evet.
İyileşmeyle alakalı başka bir durumu yoktur.
Geç atar ve hani burnun oturması, son şeklini alması birazcık daha uzun sürer. İnce deriye göre tabii ki.
Uzun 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 sürer.
İnce normal deriye göre.
İkinci olarak şekil vermesi zordur.
Şekil, yani bizim için zor tabii.
Yani
Bizim için tabii kalın deriye bir şekil vermek daha zor. Yani kalın derili hastalar mesela bazı hastalar ki benim böyle incecik bir burun ucum olsun der. Yani böyle hani ince derili bir burunmuş gibi incecik böyle kendini gösteren bir burun ucun olsun der ama bu her zaman mümkün olmayabiliyor. Bunu da hastaya söyleriz.
kalın kalın deri.
Hani sizin deriniz buna çok elverişli değil. Beklentiniz fazla bu yönde olmasın. Bunun bilgisini önceden vermek lazım.
Üçüncüsü ise hocam burun altında siz tabii bir takım işlemler yapıyorsunuz. Ben onu kusur olarak adlandırırım. Yani böyle hafif kıkırdak kaldı, şu oldu, bu oldu. Hani normal şey ama diyelim ki böyle elimize bir şeyler geldi.
Evet.
Kalın deri burada bir avantaj, bunu örter ve dışarıya yansıtmaz.
Kesinlikle. Aynen. Aynen. Yansıtmaz.
Yani 3 olayı var diyebiliriz yani derinin esasında.
Evet. Evet, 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 evet.
Tamamdır hocam. Benim deriyle alakalı herhalde aklıma gelen soru başka yok. Sizin hastalardan böyle eklemek istediğiniz, ya hastaların sorduğu ve benim sormayı unuttuğum bir şey var mı bu noktada?
Bir de şu önemli deri açısından deri elastikiyeti dediğimiz bir şey var. Deri elastikiyet dediğimiz şey şu: biz burunu küçülttüğümüz zaman derinin ona uyum sağlaması lazım. Yani nedir? Yani kontrakte olması lazım. Nasıl onu çevirebilirim? Hani derinin de burunla beraber onu küçülmesi gerekiyor. Bazı elastikiyetini kaybetmiş ciltlerde siz burunu küçültüyorsunuz ama deri hala o anda o tepkiyi vermiyor. Yani küçülmüyor, bol kalıyor ondan sonra. Bir de yani bizim için önemli olan şey o elastiki. O da cilt kalitesiyle alakalı bir şey.
Ben de onu soracaktım hocam. Başta da cilt kalitesi önemli dediniz.
Tabii cilt kalitesi önemli.
Cilt kaliteli derken kaliteli bir cilt...
Elastik olur cilt. Yani mesela siz şöyle yaptığınızda, bıraktığınızda hemen eski haline dönmesi lazım. Mesela şöyle yaptınız, bıraktınız, hemen eski haline dönecek. Eğer bunu yaptınız, bıraktınız, hala böyle buraları yavaş yavaş iniyorsa, şöyle yavaşça iniyorsa ki bu birazcık ileri yaşlılarda daha çok oluyor. Yavaş yavaş iniyorsa cilt elastikiyeti bozuktur. O da bizim için birazcık sıkıntı olabiliyor.
Yani
Yani ameliyatta zorluyor daha doğrusu.
anladım hocam. Peki cilt kalitesini biz düşürüyor muyuz? Mesela örneğin yediğimiz, içtiğimizi yoksa yükseltiyor muyuz? Yoksa bizden çok bağımsız bir şey, tamamen DNA'larla alakalı bir şey mi?
Yani tabii ki hem bu genetik büyük kısmı birazcık yapısal özellik ama biz bunu tabii ki işte sigara cilt kalitesini çok bozan bir şey. Ondan sonra güneş cilt kalitesini çok bozan bir şey, kurutur, zarar verir. Artı yediğimiz içtiğimiz şeyler de illaki çok önemli burada.
Anladım hocam. Çok sigara her şeyde olduğu gibi burada da bir baş belası <laughs> konu.
Ama sigara tabii cilt kalitesini bozar, cildi bozar.
Cilt, anladım hocam. Ama burada %60-70 kendi DNA'mız diyebilir miyiz?
Evet öyle, evet.
Cilt kalitesi.
Sonuçta biz yani cildin içindeki kolajen, elastin miktarı ve onun kalitesi bizim birazcık genetik özelliğimiz.
Anladım hocam.
Tamam. Herhalde benim soracağım bu konuyla alakalı bu kadar hocam. Bence güzel bir video oldu.
Tamamdır.
Bayağı bilgilendirici. Benim de öğrendiğim, yeni öğrendiğim şeyler oldu yani burada.
Evet.
Böyle kapatalım o zaman ve ikinci videoya geçelim.
Tamamdır.
İkinci video ince derililer videosu.
Geçelim.
Hiç yerinizden kaldırmadan bu videoyu izleyenler hemen oraya gelsin. İlk bu videoyu yayınlayacağız.
Tamam.
Tabii beğeni, abone isteyeyim hocam ben. Gerçekten burada bir çünkü emek ortaya koyuyoruz ve bizim emeğimizin taçlandırılması, ödüllendirilmesi beğeni ve abone.
Tamam, isteyelim.
Ben öyle bir çağrı da yapmış olayım buradan izleyicilerimize.
Tamam Murat.
O zaman görüşürüz diyeyim.
Görüşmek üzere.